Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize tarih işlemlerine devam edeceğiz. Date ve SimpleDateFormat kullanaraktan tarih düzenlemesini, yani görüntü olarak yapmaya çalışacağız. Bir de bazen istemediğimiz şekilde İngilizce default ayarda olmuş oluyor. Onu Türkçe'ye nasıl çeviririz, ona bakacağız. Tabii ki dersimize başlamadan önce yeniden hatırlatmak isterim ki bundan sonraki ders notlarımı, derslerde yazdığımız şeyleri, kodları Java Blackboard kanalımızda, Telegram kanalımızda yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu da duyurmuş olayım tekrardan. Şimdi dersimize geçelim. Şimdi tarihle ilgili işlemler yaparken bu tarihin nasıl görünmesini istiyorsak o şekilde bazı formatlara sokabiliyoruz ama ben default olarak şu nasıl gözüktüğünü önce bir göstereyim. Date diyorum. Date tarih diyorum. Eşittir new date dediğim zaman arkadaşlar biz şu anda tarihi aldık. Yani günün tarihi, o andaki tarihimiz neyse onu aldık. Bunu hemen bir yazdıralım. Şu anki tarih diyorum ve tarih. Evet. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Evet. Şu anki tarih Sunday, February 14 saat Türkiye Time ve 2021. Yani Türkiye Time'ı TRT diye geçiyor burada da bizim meşhur kanalımız, devlet kanalımızdan bir alakası yok bu işin. Turkey Time diye kısaltmışlar. Yani Turkey Time'ın kısaltılmışı Türkiye tarihi diye. Şimdi biz bu formatı böyle istemiyoruz diyelim ki yazdığımız programda başka formatlarda göstermek istiyoruz. O ayarlamaları nasıl yaparız ona bakacağız. Ondan önce Google'a geçmeden önce şurayı göstereyim de. Ben buraya şimdi not aldım. Burada bazı harfler görüyorsunuz. Birinci sütunda letter yazmış. Bunun ne anlama geldiğini bu ikinci sütunda görüyoruz. Bunun açıklaması var ve örneği var. Şimdi şu harf mesela F harfi, Fransa'nın F'si, Day of Week in Month, yani Ayın haftasının, aydaki haftanın günü. Yani günün ismini almak için onu kullanıyoruz. Ayın ismini almak için küçük d, yılın kaçıncı günün olduğunu almak için de büyük D kullanıyoruz. Bunları şimdi biz tarih formatımızı yaparken kullanacağız. Ondan önce, yani ders örneğimize geçmeden önce şurada Simple Date Format Java 10 Oracle diye arattığınız zaman, Java 10 yazdım mahsus çünkü şu Oracle'ın dokümantasyon sayfasında bir açıklamalar var. Şu daha önceki sürümlerde yok. Sanırım 8'den ya da 9'dan öncekilerde yok. Yani 8'de ya da 9'da geldi. Şu L harfi dikkatimi çekti burada. Onun haricinde zannediyorum diğerleri hep aynı. Yani ben şimdi şu bu derste yazdığımız kodu şu isimle şeyde Telegram kanalımızda paylaşacağım. Oraya da yükleyeceğim. Dileyen oradan alabilir. Dileyen burada hazır çünkü. Dileyen de yani Telegram'dan ulaşamayan burada Oracle'ın sayfasında şu harfleri ve açıklamalarını görüp ona göre kendi düzenlemesini yapabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim şeye, Eclipse'e. Önce bir Simple Date Format diyorum ve tarih format 0 diyeyim. Yani ilk şeyimiz olsun bu. New Simple Date Format diyeyim. Şimdi ben buraya küçük y ve 1, 2, 3, 4 tane de büyük Y koyuyorum. Bunu bir yazdırayım arkadaşlar. Şimdi bu ne anlama geliyor? Format 0 diyeyim. Artı. Bunu nasıl yazdıracağız? Tarih F1 diyorum. Nokta format diyorum ve tarihi alıyorum. Ha, F0 olacak pardon. Evet. F0 olacak, format diyorum ve alıyorum. Ondan sonra da bir tane satır atlasın diyorum. Şimdi çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi yani ilk formatımız 0 numaralı formatımız 21 ve 2021 olarak geldi. Yani iki tane Y yazdığınız zaman yılın son iki basamağını, 4 tane yazarsanız, yani burada 3 tane yazarsanız da gene aynı sonucu verecektir diye tahmin ediyorum.
Bakayım. Evet. 3 veya yani 2'den fazla Y koyarsanız buraya şeyi sadece yıl hanesini almış olursunuz. Burada enteresan bir şekilde büyük Y'ler de aynı işlemi görüyor arkadaşlar. Kaydediyorum, çalıştırıyorum. Evet. Şuraya da bir yeni boş satır atalım da. Şimdi buradan hareketle biz dilediğimiz işlemi dilediğimiz şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Biz genelde Türkiye'de nasıl kullanıyoruz şeyimizi, tarih göstergemizi, tarih formatımızı? Şuraya bir diyeyim. Şimdi gün, ay, yıl. Yani gün neymiş? Bakalım. Bu şey olarak veriyor. Rakam olarak veriyor. Önce öyle yapalım. Şimdi küçük d yazdım. Ondan sonra ayı alacağım. Ayı göstermek için ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi M'lerin sayısına bağlı olarak ya da L'lerin sayısına bağlı olarak şu şekilde. Ben öncelikle iki tane L koyayım mesela. Gün, ay, yıl diyorum. Şunları sileyim. Burada geliyorum. Bu sefer bir numaralı formatı kullanacağım. Evet. Kaydet. Çalıştır. Evet, gördüğünüz gibi 14 Şubat 2021 oldu. Peki ben bunu mesela Şubat'ı ilk 3 harfini yazdırmak istesem ya da Şubat ayının kendisini yazdırmak istesem nasıl yazdıracağım? O zaman şurayı 3 harf veya 4 harf yapacağım. Ve tamamdır. Şunu da tabii 2 ve 3 yapayım. Şu ikinci formatımız, şu da üçüncü formatımız. Şu 2, şu 3 olacak. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Şimdi burada çalıştırdığım zaman gördüğünüz default olarak ayarlar İngilizce geldi. Ben bunu Türkçe görmek istiyorum. Yani İngilizce görmek istemiyorum. Türkçe görmek istersem ne yapacağım? Türkçe görmek için arkadaşlar yapacağımız işlem çok basit. Şuraya geliyorum. Virgül, new locale Locale parantez içinde TR yazıyorum. Küçük harfle de TR yazsanız olur, büyük harfle de yazsanız olur. İkisini de kabul ediyor. Buraya da aynısını yapıyorum. Virgül new locale, bunu da küçük harfle yazalım. Ama çift tırnak içine almayı unutmayın tabii ki. Evet. Kaydettim ve tekrar çalıştırdım. Evet. Gördüğünüz gibi Ş harfi geldi ve Türkçe olarak geldi. Şimdi ben bunu mesela gün ve saat almak istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. F4 diyeyim buna. Gün ve saat alacaktım. O zaman şuradan hemen bakayım. Gün ismi neredeymiş? Evet. Tuesday diyor. Salı. O zaman arkadaşlar evet. E harfini kullanıyorum. Büyük E. Şimdi önce büyük E harfini kullanıyorum. O şuydu. Şurasını şurada bir ayarlama yapıyorum. Boşluk, saat, dakika, saniye. Evet. Şimdi bunu 4 numarayı da ekliyorum aşağıya tekrar. Evet, kaydettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi pazar 16.45 38. Peki ben bu pazarı böyle değil de tam kelimenin, yani pazar kelimesinin olduğu gibi yazdırmak istersem günün ismini ne yapacağım? O zaman da 3'ten fazla E koymam gerekiyor arkadaşlar. Yani burayı 4 yaptığımız zaman tamamdır. Kaydettim ve çalıştırdım. Ve tabii ki hiçbir şey gözükmeyecek çünkü eklemeyi unuttuk. 5 diyorum. Şurada da format 5'i seçiyorum. Kaydet. Çalıştır. Gördüğünüz gibi pazar geldi. Peki ben başka neler yapabilirim? Yılın hangi gününde olduğumuzu alabilirim mesela. Onu ne yapacağım? Kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Mesela bu 6 olsun. Yılın kaçıncı günü? Evet. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Çift tırnak içinde olduğumuz için ben bir tek tırnakla bölüm açıyorum. Yılın diyorum. Boşluk bırakıyorum. Geliyorum buraya. Yılın kaçıncı gününde olduğumuzu gösteren harf hangisi? Büyük D harfi. Büyük D harfini buraya koyuyorum. Şeyden sonra.
Tek tırnaktan sonra D. Tekrar ops, tekrar tek tırnak açıyorum. Yılın dedim. Günün harfini, rakamını aldık. C günündeyiz dedim mesela. Evet. Kaydettim. Tabi buraya eklemediğim için çalıştırmama gerek yok. 6 numarayı da buraya ekliyorum. F6 diyorum. Ve kaydediyorum. Çalıştırıyorum. Evet. Yılın 45. günündeymişiz arkadaşlar. Peki ben burada yılın 45. günü mesela günü pazardır diye yazdırmak istersem nasıl yapacağım? Hemen bakıyorum. İsmini nasıl yazıyordum? 4 tane E koyuyorum. Şuraya 1, 2, 3, 4 pazardır olsun. Evet. Kaydediyorum. Hemen de kaydediyoruz. 6. Evet. 7'yi yapmamış. 7'yi geçmemişiz. Tamam. Kaydedip çalıştırıyorum. Mesela yılın 45. günü pazardır. Gördüğünüz gibi. Onu da yapmış olduk. Peki burada başka ne var? Şurada bazı örnekler var. Bunlar da bizim işimize... Ha, şu G harfi var mesela. G çağı gösteriyor arkadaşlar. Çağı da nereye? Şuraya ekleyelim. G diyelim mesela. Kaç numara bu? 3 numaraya dikkat edelim şimdi. 3 numara milattan sonra. Milattan sonra 2001. yılın Şubat ayının 14. günü. Eğer bunu İngilizce'de bırakırsak, yani şurasını hatta onu da şöyle alayım. F3'ü F7 yapayım bunu. Ve buradan Türkçeyi kaldırayım. Türkçeyi kaldırıyorum, kaydedip tabii şuraya eklemeyi gene unuttuk. Yani milattan sonra kısmını İngilizce olarak verecek şimdi. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi en altta hem ay ismi İngilizce olarak geldi hem de milattan sonrayı artık İngilizce olarak yazdı. E, D, A, D diye. Burada yapabileceğimiz başka ne var arkadaşlar? Ona bakayım. Ha, şu saatleri göstereyim. Saatleri unuttuk.
Saatleri unuttuk. Saatleri bir Türkçe bir İngilizce gösterelim. O da anlaşılsın. Şimdi 7, 8 ve 9 olsun. Saatleri küçük H ile yazdığım zaman arkadaşlar, saatleri küçük H ile bir önce yazayım. Ona bir bakalım. Küçük H yazınca ne oluyor? Evet, bakamıyoruz çünkü 8'den 9'u eklemedik. Evet. 8 ve 9 diyorum. Şunlar 8 ve 9 oluyor. Evet, şimdi kaydedip çalıştırayım. Şimdi ikisinde de 04 51 24 04 51 24 verdi. Bu bir A harfimiz vardı bizim. Öğlenden önce, öğlenden sonra olduğunu gösteren. Şu büyük H yazdığımız zaman 0 23 saatlik, yani 0 ile beraber 24 saat ama küçük K yazarsan da 1'den 24 arası. Bazı ülkeler öyle kullanıyor. Eğer büyük H harfini yazarsak sorun olmuyor. Öğleden sonra olduğunu anlıyoruz zaten 14 diye yazdığı için. Ama küçük H'yi kullandığımız zaman şuraya bir A eklememiz lazım. Şuraya da bir A ekleyelim. Şimdi görelim aradaki farkı. Heh. Evet, öğleden sonra ve PM. Öğleden sonra diye hem İngilizce hem de Türkçe olarak ekledi. Şurada locale olarak Türkçe dilini seçtiğimiz için ÖS diye getirdi. Değişik bir şey var mı diye bakıyorum. Ha, bir de time zone var arkadaşlar. Time zone, onu da göstereyim. Dersimizi burada bitirelim. Çünkü mantık olarak nasıl yapılması gerektiğini anladığınızı düşünüyorum. Burada şu harflerle istediğiniz şekilde şey verebiliyorsunuz. Yani formatınızı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buraya 10 numara diyeyim. Saati koyduk. A yazdık. Ve Z diyelim. Türkçe diyelim. Bir de 11 yazalım. 11 yazalım. Ona da Z, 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 Z diyelim.
9, 10, 11 diyelim. Kaydedelim ve çalıştıralım. Evet, olmadı çünkü formatımızı 10 ve 11 yapmadık. Tamamdır şimdi. Evet, gördüğünüz gibi sadece Z yazdığımız zaman TRT diye getirdi. 4 tane ZZZ yaptığımız zaman diğerini getirdi. Peki bunu 1, 2, 3, 4 tane küçük harf koyarsak ne yapıyor? Bakalım. Evet. Turkey Time diye. Ama bunu İngilizce getirdi. Maalesef bunu çevirmiyor herhalde. Önemli değil. Sonuçta bunun 4 tane Z koyduğumuz zaman Turkey Time diye yazdığını görmüş olduk. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Tekrar hatırlatmak isterim ki sorularınız olursa bana Telegram kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Java Blackboard'dan. Yorum da yazabilirsiniz. Doğrudan sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ben yorumdan da aynen cevaplarım. Yeter ki vaktim olsun. Hani biraz gecikme olursa kusura bakmayın diyorum. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.